Sevgili Gurme Magazin takipçileri, Bursa Lezzet Turu'nda e, bugün harika bir Bursa'nın eski bir çorbacısına geldik. Derya Çorba.
Evet.
Arkamızda görüyorsunuz. E, Cem Bey e, bu mekanın işletmeciliğini yapıyor ama e, uzun yıllardır da burada rahmetliyle beraberdiniz.
Evet. Evet.
Rahmetlinin adını alalım.
Cevat. Cevat Karadeniz.
Cevat Karadeniz. Tabii şimdi oğlu üçüncü kuşak oğluna devretti.
Oğlu Kadir. Evet, Kadir Karadeniz.
Kadir'de. Kadir Karadeniz'de. E, şöyle söyleyeyim. Kadir Karadeniz üçüncü kuşak oluyor değil mi? Bir de birinci kuşak var.
Tabii e, babası Emin Çak.
Cevat amcanın babası, o da lokantacı.
Evet, Çakır Emin.
Emin Çakır Emin olarak geçiyor.
Evet. Doğru.
Sevgili Gurme Magazin takipçileri, şimdi Bursa Lezzet Turu'nda ben çok adlarını duydum. Şöyle, gerdan çorbası çok meşhurmuş. Değil mi? Bunun sırrı kuzudan yapıyorsun.
Evet.
Kuzu gerdandan yapıyorsun.
Kuzu, kuzu, kuzu eti. Evet, doğrudur.
Şimdi e, döner yapıyorsun, İskender var. E, bu da özel, iddialısın.
Evet.
Şimdi burada incik görüyorum. Fırın incik var.
Aynen. Kuzu haşlamamız var.
Haşlama var, yine kuzu haşlama.
Evet.
Genelde kuzuyla yapıyorsunuz değil mi? Yemeklerin çoğunda kuzu gördüm şu anda.
Evet, dana dana etlerimiz de mevcuttur.
Dana da var.
Tabii dana da çok kullandığımız.
Aşağıda ben ciğerler gördüm.
Evet.
Yani yirmi iki çeşit bir kere sulu yemeğiniz var.
Dana, evet. Evet.
on birde başlıyor.
Evet.
Ee, üç gibi de böyle tükenmeye başlıyor. Sonra çorba devam ediyor. Doğru mu?
Ee, üçten sonra da biz e, yedek yemeklerimiz var e, mutfağımızda.
Var. Takviye olarak.
Takviye olarak saat sekize dokuza kadar e, sulu yemeğimiz de mevcut oluyor yani. Ama çorba olarak yirmi dört saat taze.
Çok güzel.
Evet.
Şimdi e, fırın var. Fırında çok güzel bir pide yapmışsınız.
Evet.
Pideniz var.
Evet.
Lahmacununuz var. E, cantı da siz farklı yapıyorsunuz. Tabii kendilerine özgü.
Evet, aslında Burs, Bursa'nın cantı yuvarlak olur ama hani biz e, yine pidenin küçüğü olarak bu şekilde.
Evet. Evet, bunları deneyeceğiz. E, lezzetleri, kokuları şu anda zaten bizi aldı götürdü. O ayrı bir şey. Yani burada çok güzel duruyor hepsi.
Evet, teşekkür ederiz.
E, ben sizin metninizi daha önceden duydum. Hani gerdan çorbanız konusunda gerçekten çok seviliyorsunuz. E, güzel hizmet veriyorsunuz. Başka ekleyeceğiniz bir şey var mı? Ben şunu diyeceğim sadece. Bursa'da olup eğer buraya gelmediyseniz sizin kaybınız o. Yani bu şekilde söyleyeyim. Bu kadar güzel bir e, Osmanlı Türk mutfağı sunan, e, sizi fast food'dan kurtaran, şifa kaynağı.
Eyvallah.
Daha ne diyebiliriz burada?
Aynen doğrudur. Doğrudur, evet. Yani e, kuzu kuzu gerdan, kelle paça, yani bunlar e, bütün çorbalarımız e, zaten aynı kalitede, yılların emeği. E, tabii bunların yanında pidemiz, İskenderimiz, kuzu haşlamamız, beklenti çorba konusunda çok yüksek. Onları karşıladığımıza inanıyoruz. Ama e, yemekte de aynı şekilde iddialı olmaya çalışıyoruz ki hani gelen müşterilerimiz e, bir evet
O zaman seyircilerimize diyelim mi? Başka nerede şubem var?
e, Yıldırım Kurtuluş Caddesi'nde.
Yıldırım Kurtuluş Caddesi'nde Ankara yolunda iki şube var.
Evet, evet.
Bu kaliteli, güzel, lezzetli ve şifalı Osmanlı Türk mutfağının eşsiz güzelliklerini yemek için sizi Derya Çorba'ya bekliyoruz.
Aynen. Bekleriz tabii ne zaman, <laughs> her zaman.
<laughs>